Hakan duyuyor musun? Ha, duyuyoruz. Murat Alay ben, Murat Alay. Duyuyorum. Ha, Hı? ne yapıyorsun Murat? İyiyim, iyi misin kardeşim? Şimdi gruptan... İyiyim, aynı Tamam, sen sakin ol. Sıkıntı yapma, şirket görüşmelere başlamış. Şu an durumun nedir, onu söyle bana. Kör bir şekilde seyir yapıyorum Murat. Şöyle bir şekilde seyir yapıyorum. Ee, ben de bacağımda ayarlandım. Söyleyemedim bir şey de. Tamam sen... Ee... Ee, nasıl söyleyeyim? Ya bir şey yok da şey... ...bütün radar hepsini sökmüşler kablolarını. Hiçbir şey çalışmıyor. Bir tek radar çalışıyor. Tamam sen ee, sıkıntı yap yapma şey Furkan. Çalışıyor. Sahilden uzaklaşmaya Şu bak. Topal gideyim şirket... Valla rota verdiler. Verdikleri rotada götürüyorum gemiyi. Başım felaket ağrıyor. Baş ben kaldık işte. Bir de yağcı kaldı. Yağcının da karnında şanaplar var. Kurşun var. İkinci mühendis öldü. 15 kişi aldılar. Ben de götürüyorum gemiyi. Tamam sakin de, ol. Fuka. İkinci mühendis şu işte. an nerede? İkinci mühendis şu an nerede? Ben sakinim. Bir şey yok ya. Tamam. Cenazesi şeyde ya şeyde yeke daha kaldırmadık onu şeyine ceset torbası arayacağım aşağı ineceğim daha işler duruyor sürekli şirketle şeyde sarı haber haline işte onlar da takip ediyorlar geminin bari, ayrı bir sistemi var İzleme izleme sistemi tracking tamam. oradan takip ediyorlar rota böyleymiş böyle gidiyoruz 160'a bakalım ne tamam, yapayım tamam. ama maalesef var gitti gemi takip şey yapacağız inşallah. bakalım işte gemiyi sağlam bir yere götürüyoruz ha? Sen sakin ol, geri her şey hallolacak inşallah sıkıntı yapma Anlamadım. Olacak olacak ya. Ben şey kurtulduk biz de. yazıp Ötikleri var ya döve döve ya. Dövdüler tamam. abi, Çok fena dövdüler. Şirket ajantayla falan temasa geçmiş. Söyle, söylediler mi sana? Söylediler, söylediler. Ben her gün haberden beni arıyorlar sürekli. Ben yani de şimdi bir hareketici mi alsam diyorum da tek başıma harbiyada almamı düşünüyorum. Çünkü uyku tutarsa yani ne ayısın var ne bir şeyin var. Kör topal gidiyoruz bir de çarpmayalım bir yerlere. Tamam sen kendine dikkat et. Bile yok yani. Sen kendi kendine dikkat et. Yok, geminin, Çift Aynen aynen. Şey yok sıkıntı yok. Dikkat et sen de kendine. Gemide misin? Şey? Ha şu an gemideyim ben. FPV'den arıyorum ben de seni. Ha eyvallah sağ ol. Tamam hadi fazla meşgul etmeyin. Ben, işte, şirketten ben falan ben aralarsın. Kimsen cevap gelmemişti. internette gitti. Tamam tamam hadi görüşürüz. Tamam ben seni ara ara ararım tamam mı? Tamam tamam. Hadi görüşürüz. Pelin'e bir şey söyleme lan.